Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda sizlere zincir halkalardan oluşan bir çanta sapı göstereceğim arkadaşlar. Böyle önden size ben e, kağıt iple örmüş olduğum bir zincir halkayı göstermek istiyorum. İstediğiniz büyüklükte, küçüklük, daha böyle küçük kısa istiyorsanız yapabilirsiniz. Daha uzun bir çanta sapı yapmak istiyorsanız da uygulayabilirsiniz. Gayet yapımı kolay. E, çantalarınızda farklılık katabilecek, hani e, zincir, işte atıyorum başka farklı çanta sapları kullanmak istemiyorsanız, kendi ipinden olsun istiyorsanız böyle kendi ipinden bir sürü çanta sapı yapabilirsiniz çantalarınıza. Şimdi kağıt iple yapmış olduğum çanta sapının size e, bilgisini vereceğim. yirmi tane zincir çekip içine otuz tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. E, kağıt ipler biliyorsunuz ince olabiliyor, bazıları kalın olabiliyor. Orta kalınlıktaki bir kağıt ipinize yirmi zincir çekip içine otuz tane sık iğne doldurabilirsiniz. E, üç buçuk milim tığ, üç milim tığ mutlaka kullanın kağıt iplerinizde. Gayet güzel formlarda e, çanta saplarını elde etmiş olursunuz arkadaşlar. E, şöyle uç kısımlarına çantanıza monte etmek için yaylı halkalar da alabi-, alıp takabilirsiniz. Tuhafiyelerde, e, hobi marketlerde bu tarz şeyler mevcut. Şimdi bunu hemen kenara bırakıyorum. Dediğim gibi üç buçuk veya şöyle göstereyim, üç buçuk veya üç milim tığ yeterli. Bizim baz alacağımız yer şurası, her zaman için tığ numaraları şurasıdır arkadaşlar. üç buçuk, dört, bunlar bu şekilde değişebiliyor. Bunu kenara bırakalım. Bir tane makasa ihtiyacımız var. Tabii kesmek için halkaları yaparken. Önden yine ben size böyle pamuk makrome ile örmüş oldum. Hani şu uzunluğu, farklılığı, e, dokuyu görebilin diye birkaç tane yapıp ekleme yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu hemen şöyle bırakalım. Pamuk makrome ile polyester makromeleri genelde dört milim tığla örüyorum arkadaşlar ben. Sizler de bu tığ numaralarını tercih edip çanta sapları elde edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Polyester makromeden de hemen iki tane böyle ördüm. Buradaki kalınlığı da görebilin diye. Bunların da ucuna yaylı halkalar takabilirsiniz veya kancalar takabilirsiniz. Zevkinize kalmış artık ondan sonrası arkadaşlar. Bunu da hemen kenara bırakıyorum. Şöyle hemen başlangıç nasıl oluyor? Buna nasıl e, bağlıyoruz? Size hemen aktaracağım arkadaşlar. Pamuk makrome ile bir çanta sapı yapmak istiyorsanız toplamda arkadaşlar on beş tane zincir çekiyorsunuz. Ama dediğim gibi bu ipinizin kalınlığına, inceliğine göre değişim gösterebilir bu zincir sayıları. Sizler hani çok fazla büyük olsun istiyorsanız zincir sayısını daha fazla tutabilirsiniz. İç dolgusunu da ona göre yaparsınız. Ben şöyle orta ebatta bir e, halka yapmak için yaklaşık on beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Zincir nasıl çekilir YouTube sayfamda var. Oradan kontrol edebilirsiniz. Nasıl başlar, hani yeni başlayan arkadaşlarımız için size yardımcı olacaktır o video. Şimdi arkadaşlar on beş tane zincirimizi çektik. Başlamış olduğumuz noktaya tığımızı batırıyoruz. İpimizi içerisinden geçirip tığımızdaki ilmeğin içerisinden ipimizi alıp şu şekilde zincirimizi bağlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir tane sık iğne yaparak iç dolgumuzu doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle ve on sekiz. on sekiz tane iç dolgumuzu yapıyoruz. Sık iğne yaparak başlamış olduğumuz noktanın tepe boşluğuna tı-, tığımızı batırıp içerisinden ipimizi geçirip arkadaşlar diğer ilmeğin içerisinden getirip şu şekilde bağlantımızı yapıyoruz. Şöyle biraz bollaştırıp tığımızı hemen şöyle keselim. Şu şekilde tığımızdan ipimizi bırakalım. Diğer uç kısma hemen şöyle kapamamızı yaparak ipimizi kaydırma yöntemiyle bakın şöyle şu şekilde ipimizi bu arka taraftan arkadaşlar yürüterek kaybedebiliriz. Ben biraz uzun tuttum ki hani nasıl kaydırma yapıyoruz bunu rahatlıkla görebilin. Ama tabii ki hani ipinizin fazla, e, gitmemesi için, israf olmaması için sizler daha kısa tutup ipinizi kaydırıp alabilirsiniz. Şöyle hemen kaydırma yöntemini de bakın göstermiş oldum. Şuradan Hemen kesip zincirimizi temizlemiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir halka olmuş oluyor. Şimdi buna hemen nasıl bağlıyoruz şu halkayı onu göstereceğim. Yine ipimizin etrafından, şu tığımızın etrafından çevirdik. Yine on beş tane zincirimizi çekelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi şu şekilde tutuyoruz. Halkamızı elimize alıyoruz. Zincirimizi şu ara boşluktan geçirip bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bağladık. Bakın yine bir tane sık iğne yaparak şimdi hemen içini yine doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Örerken biraz tabii ki elimizden kayabiliyor. Şöyle sabit tutmaya çalışalım. Aradan ipimizi yine yürütüyoruz. üç, dört, beş, altı. Hazır hani kullanmak istemiyorsanız dediğim gibi birçok e, çanta sapı yapabiliyoruz malum kendi iplerinden. Bu da bir farklı çanta sapı olarak burada arşivde kalsın. Sizler de çantalarınızı bu şekilde süsleyebilirsiniz. Gayet şeker durur diye düşünüyorum. Güzel durur diye düşünüyorum. Her renk yapabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. İrili ufaklı halkalar yapabilirsiniz. Bu sizin hayal gücünüze bağlı. Ben şu anda size hani göstermek için tek renk tercih ettim. Ama dediğim gibi sizler hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz ebatta, renkte, uzunlukta, istediğiniz iple bunları uygulayabilirsiniz çantanıza. Şu şekilde arkadaşlar yine kapamamı yaparak bakın halkamı kapatmış oldum. İpimizi yine kesiyorum. İçerisinden geçiriyorum. Başlamış olduğum noktanın içinden ipimi alarak şöyle ipimi kaybediyorum arkadaşlar. Pardon. Şöyle şu şekilde arka, yani sık iğnelerin arkadaki kanatlarının arkalarından ipimi şöyle kaybetmiş oldum. Buradan dediğim gibi te- temizleyebilirsiniz makasınızla. Bu şekilde birbirine bağlayarak arkadaşlar, yani şunu şekilde düşünün, bağlayarak halkalar oluşturabilirsiniz. Gerçekten çok tatlı, çok şeker duruyor bunlar, bu uygulamalar. Şöyle hemen yine bunları da buraya bırakıyorum.
Şu polyester makrome ile dediğim gibi gösterdim. Bunu sizler bu şekilde bağlayarak istediğiniz uzunluğa getirebilirsiniz. Çanta saplarınızı daha ince bir polyester makromeniz varsa, mesela şunun gibi ebruli vardı elimde böyle. Buna herhalde yaklaşık bir yirmi tane kadar e, zincir çekip otuz tane e, içine e, dolgu yaptım diye düşünüyorum. Bunu bayağı öncesinde yapmıştım bir denemek için. Böyle rengarenk ebruli bir ipiniz de varsa bununla da deneyebilirsiniz. Daha ince formda istiyorsunuz. Tabii ki dediğim üzere sizin hani hep dediğim üzere gibi oluyor, <laughs> kusura bakmayın, o da biraz da heyecandan. E, çantalarınızın ipiyle yapacaksanız ona göre e, uzunluğu seçin veya iç dolgusunu ayarlayın. E, e, halkalarınızın büyüklüğünü de aynı şekilde dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. E, yirmi yirmi beş de çekebilirsiniz. Çok fazla büyük halkalar istiyorsanız mesela iki tane veya üç tane büyük halkada bir çanta sapı yapmak istiyorsanız da daha fazla zincir sayısını yapıp iç dolgusunu daha fazla doldurabilirsiniz arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur bu video sizler için. E, çok tatlı e, böyle çantalarınıza süslemeler yapabilirsiniz. üç buçuk dört milim tığ gayet idealdir. Burada göstermiş olduğum e, zincir halkaları için. Sizler de e, tuhafiyelerde ya hobi marketlerde var arkadaşlar bu yaylı halkalar, tulip tığları gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Harika bir e, kullanımı var. Eli ha, e, hiçbir zaman yormuyor ve kaymıyor. Şurası silikonlu olduğu için. Umarım dediğim gibi faydalı bir video olduğunu düşünerekten e, ayrılıyorum aranızdan. Bir sonraki videoda yine tekrardan görüşmek üzere. E, hepinize hoşça kalın. Keyifle örün.